Soner Kuru bizlerle birlikte, Marbaş Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı. Soner, günaydın, hoş geldin yayına.
Günaydın, hoş bulduk.
Gülümseyerek bakıyorsun çünkü ben seni arada genel müdür yapıyorum. Sonra genel müdür yardımcısı yapıyorum.
Tabii.
<laughs> Title'da herhalde bir endişeyle Şafak ne diyecek diye bekledim. <laughs> Senelerdir herhalde oradaki dil sürçmem değişmiyor. Soner, şimdi tabloya şöyle odaklanalım. Yani hem içeriye odaklanalım. Dışarıdaki gelişmeler de malum oldukça önemli ama biraz burada hazır az önce borsadan bahsetmişken buna bilanço döneminde ekleyerek biraz tabloya şöyle derinlemesine odaklanalım istiyorum. Bilanço döneminde de bugün itibariyle şimdi yine oldukça yoğun o bilançoların açıklanmasına bakacağız. İşte Çimsa, Türk Hava Yolları, İş Bankası, Aselsan bugün açıklayacak. Haftanın geri kalanında yine Ereğli'yi alacağız, Vakıfbank gelecek, Galata Wind, ondan sonra Albaraka gibi birçok bilançoyu alacağız. Şirketlerin finansalları gelecek. Şimdi bunlar ne derece etkiledi fiyatlamalar üzerinde? Dün enflasyon verisinin oldukça baskın olduğunu gördük.
Hı hı.
Pozitif tarafta yansıdı çünkü beklentinin altında kaldı. Nasıl yorumlamak lazım ve bundan sonrası için sen haritayı nasıl çiziyorsun? Yol haritan nasıl?
Yani şöyle, yol haritamız özellikle makro gündemi takip ediyor olacağız. Merkez Bankası'nın faiz indirim süreci. Şimdi Ağustos'ta toplantı yok, enflasyon raporu toplantısı olacak. Onu bir alacağız. Sonrasında 3 toplantımız var. 3 toplantıda piyasa toplam 800 baz puan bir indirim bekliyor. Ve bu beklentinin gün ve gün fiyatlara yansımasını takip ettiğimiz bir dönemdeyiz. 19 Mart öncesi fiyatlamalara geri döndük diyebiliriz. 10.800'lerdeydik, orayı aştık dün itibariyle. O önemli bir etki. İşte enflasyon düşüyor. Bu enflasyonun düşüşü hikayesi Merkez Bankası'nın faiz indirim patikasında elini güçlendiriyor. 2.40'larda beklenen bir veri vardı. Bunun oldukça altında geldi. 3 aydır enflasyon beklentilerin altında devam ediyor. İşte verinin detaylarına baktığımızda zaten yönetilen, yönlendirilen fiyatların o Temmuz'daki etkisi var. D endeksi, bunu çıkarttığımızda 1.45'e geliyor enflasyon. Yani bir miktar o doğalgaz zamlı, yeniden ücret düzenlemeleri gibi konular 2'nin üzerine taşıdı. Şimdi Ağustos'ta 2'nin altında devam ediyor olacağız. Eylül'de bir miktar kıpırdanabilir okula dönüş hikayesiyle ilgili. Sonrasında gıda fiyatlarını takip ediyor olacağız kış ayları itibariyle ama büyük ihtimalle 30'un altında bir enflasyonla yılı tamamlayacağız. İşte faizlerde biz 35 bekliyoruz. O da dediğim gibi 800 puan bir indirime işaret ediyor. Bilançolar geliyor. Bilançolarda şöyle bir hikaye var. Açıkçası zaten fiyatlamalarda çok etkili olmasını beklemiyorduk. Çünkü biliyorsun bilançolar geçmiş. Biz borsada öngörebildiğimiz kadar ileriyi fiyatlamaya çalışıyoruz piyasa tarafında. Bir hasar tespiti yapmak için önemli bir araç olacak bu bilanço dönemi.
Ama hani piyasa beklentilerinden daha iyi geliyor. Bu anlamda hani genel itibariyle onu söyleyelim. Fiyatlamalara çok konu olmasa da o korkulduğu kadar kötü bir bilanço dönemi değil. Zaten olumlu ve destekleyici olmasını beklemiyorduk. Çünkü özellikle tam da ikinci çeyrek piyasanın yıla başlarken aydan aya faiz iner beklentileriyle devam eden ama sonrasında o 49'a faizlerin çıkmasıyla birlikte hem üretici tarafın hem tüketici tarafın oldukça zorlandığı bir dönemi geride bırakıyoruz. Bunun etkileri ama genel itibariyle bilanço dönemi o korkulduğu kadar kötü değil. Hatta bu sebeple bir miktar destekleyici olma hikayesi bile var diyebiliriz.
Şimdi peki dünkü tablo biraz daha genele yayılan bir yükselişti.
Tabii.
Yükselişin devamı gelir ise yine genele yayılan bir tabloyu mu görürüz? Yükselişin devamı gelirse bir sonraki zirve test edilir mi? Yoksa orada uzunca bir süre yine takılma gibi bir görünüm söz konusu olur mu? Tabii bunu biraz teknikle de destekleyerek gidelim. Çünkü dün 10.900 test edildi ama aşılamadı. Bu ne anlama geliyordu?
Yani dün böyle bir miktar oralarda kalınamamış olması bize bir miktar yorgunluk işareti. Ama bu yorgunluk işareti hoppala kalıcı bir düşüşe gidiyoruz gibi bir şey değil. Bu 9100'lerden başlayan o trendin destek noktası 10.600'leri işaret eder. Oralara kadar geri çekilmeyi normal karşılarız. Temel unsurlarda bir değişiklik olmadığı sürece de bu trendin aşağı yönde kırılmasını beklemeyiz. Yani bir miktar soluklanma normaldir diyebilirim. Sonrasında ama bizim bir önceki zirvemiz 11.252. Herhalde Ağustos ayı içinde borsa yeni zirveyi görür. Yani yeni en yüksek seviye görülür. Temmuz'da bir %15 kadar borsada bir hareket var. Biraz daha üstünde hatta küsuratlı. Ağustos'ta böyle bir performans beklemiyoruz. Onu söyleyeyim. Çünkü o bir miktar faiz indirimi hikayesi önden fiyatlandı. Ama Ağustos'un da hani aylık kapanış itibariyle yeşil olmasını, işte 11.250'nin üzerinde altında bilmem ama o seviyelerin görüleceği bir ay olmasını bekliyoruz. Genele yayılan bir yükseliş belki özetleyebiliriz. Çünkü tabii faiz süreci öyle hani menem bir konu ki bütün varlık fiyatlarını topyekün etkiliyor. O yüzden genele yayılan yükseliş bekleriz ama burada tabii negatif ayrışacak, pozitif ayrışacak sektörler var. Dünkü fiyatlamada da onu gördük mesela. Bankalar bir miktar orada pozitif ayrıştı. Ulaştırma tarafında bir miktar ucuzluk hikayesi var. Orası pozitif ayrıştı. Önümüzdeki dönemde de biz bu faiz indirim fiyatlaması paralelinde bankaların pozitif ayrışmasını bekleriz. Paralelinde içinde banka olan holdinglerin pozitif ayrışmasını bekleriz. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarının pozitif Bekleriz. Faiz indirim fiyatlaması teması paralelinde ama dediğim gibi genele yayılan bir süreç bence yukarı doğru bizi bekliyor.
Peki yani burada bu genele yayılan süreci sekteye uğratabilecek başlık var mı? Ve Eylül'e sonbahara güçlü girebilmek için burada bundan sonrası için piyasa ne arayacak? Yani şu Ağustos takvimi de ekranda. Mesela bizi Amerika ve Çin arasındaki yaşanabilecekler, işte yeni tarifeler için yürürlük malum orada 7 Ağustos'tu. Trump'ın açıklamaları var. Yani hem burada tabii atayabileceği bir isim söz konusu değil mi? Fed'e üye. İşte İstatistik Kurumu Başkanı'nı görevden aldığı gibi Amerika'da da sıcak başlıklar var. Biz bunlardan hep kopuk bir şekilde fiyatlamaya devam edebilir miyiz? Yani iç gündemle mi tamamen devam eder? Bir de tabii ki enflasyon raporu var. Bu ne derece destekler?
Şöyle, şimdi özellikle Trump, yani içeride gürültü o kadar fazla ki dışarıyı çok duyamıyoruz biz. İçeride bir yandan tabii siyasi tansiyonun düşük olduğu bir dönemdeyiz ama özellikle bu faiz indirim teması yukarı doğru potansiyel anlamında gürültüyü arttırıyor bir yandan. Bizi yurt dışından ne etkileyebilir? Orada siyah kuğu olacaksak eğer Rusya'ya karşı el arttırıyor olma hikayesi var biliyorsun. Yani bir tur Zelenski'yi alaşağı etti. Sonrasında Putin tabii buradan çok olumlu nemalandı. Ama şu anda da sanki gözünü Putin'e doğru dikmiş, Rusya'ya doğru dikmiş durumda. Oraya bir yaptırım, Rusya ile ticareti olan ülkelere Rusya ile ticaret yapmayın noktasında yaptırımlar gelirse o bizi bir miktar negatif etkileyebilir, bir risk olabilir. Ama aksi halde Powell'la tartışması, kavga etmesi falan onlar piyasaları çok negatif etkileyecek unsurlar değil. Şöyle, %1 olsun diyor faiz ve özellikle isimler telaffuz ederek de aslında dolaylı olarak piyasaya müdahale ediyor. Beklenti yönetimi tarafında uzun vadeli tahvil faizlerini bir miktar aşağı çekiyor. Kendi istediğini yapıyor. Yani faiz indirimi bir şekilde doğru ya da yanlış, o başka bir hikaye ama faiz indirimi biliyorsun varlık fiyatlarını yukarı yönde tetikler. Ben Rusya harici çok bir risk görmüyorum dış tarafta. İçeride ise yavaş yavaş adli tatilin bitmesinden sonra biz tekrardan bu dava süreçlerine doğru odaklanıyor olacağız. Orası bir miktar şey yapar, bir miktar faiz indiriminin olumlu fiyatlanması temasının üzerine hafif baskı yaratabilir diye değerlendiriyorum.
Peki yani bu enflasyon raporu toplantısında mesela bilmiyorum gidecek misin ama yani hani gittin, klasik soru malum işte ne sorarsın? Dünkü enflasyon verisinin ardından mesela kafanda soruların değişti mi? Ya da hala ana sorunun cevabını mı arıyorsun? Ne diyeceksin bu noktada?
Ya şöyle, Merkez Bankası bu süreçte, bu uygulanan orta vadeli programda Üzerine düşenden daha da fazlasını yapıyor. Yani bu noktada artık hani o metinde var ya, maliye politikalarının sürece etkisi hikayesi. Biraz orası artık devreye girmek durumunda. Şuna benzetiyorum, bir futbol üzerinden örnek vereyim. Topu tam atağa çıkarken topu kaptırdık ikinci çeyrekte. Merkez Bankası 100 metre depar attı, geldi topu çıkardı. Enflasyona ilişkin beklentiler 19 Mart sürecinin ardından hiç bozulmadı. Çok şahin, çok proaktif bu noktada bir yönetim var. Burada soru şu, kalıcı olacak mı? Yani bu bedeli ödedik. Bütün paydaşlar olarak bu bedeli ödedik, ödüyoruz. Bu kalıcı olacak mı? Kalıcı olması için de gerek maliye politikaları, gerekse yapısal reformlar, bazı yapısal dönüşümler gerekiyor. Ben bundan sonraki süreçte flaşların biraz daha o tarafa doğru kayacağını düşünüyorum. Yoksa faiz, hep o örneği veriyorum biliyorsun, bir ağrı kesici, ateş düşürücü etkisi. Enflasyonu belli bir noktaya kadar getirecek ama hem kalıcı olması için hem de artık belli seviyelerin ardından 20'nin altından mesela onlara belki tek hanelere gelmesi için tek başına faiz yetmeyecektir diye değerlendiriyorum. Enflasyon raporunda artık buraya doğru bakacağız.
Tabii burada herhalde odaklanacak noktalardan biri de bundan sonraki süreçte kredi kanalları olacak. Yani Merkez Bankası faiz indirimine devam edecek beklentisi var. Önümüzde 3 toplantı var değil mi? Biri 11 Eylül'de olmak üzere.
Biz 1 adet 300, 2 adet 250 ile toplam 800 puan indirimle 35'e gelmesini bekliyoruz politika faizinin yıl sonu.
Peki yani burada mesela işte bu sabah da yine birçok manşette de tartışılan konulardan biri işte sanayici reel kesim tarafı aslında. Kredi kanalları, ticari krediler mesela yanılmıyorsam %60 değil mi? %60'ın üzerinde. Şimdi ne dedin sen burada? Yıl sonunda %35, şu anda geldiğimiz noktada %43'teyiz. Orada bir makas söz konusu. Burada bir beklenti var. Mesela bu beklentiye cevap bulunabilir mi sence?
Şimdi şöyle tabii özellikle Türkiye ekonomisi bir kilo kaybediyor bu enflasyonla mücadele bir diyet programı. Kastan mı yağdan mı kaybetmek istersin? Biraz tabii ki yağdan kaybetmek istersin ama biz ekonomide kastan kaybediyoruz. Neyi kastediyorum burada? Sanayi tarafı küçülüyor. Orta vadeli ekonomik programa başlarken sanayinin toplam milli gelir içindeki payı %26'lardaydı. Son büyüme rakamlarında bu %19'lara geriledi. Bu kas kaybıdır. Biz sanayiden vazgeçmek istemeyiz. Bir miktar tüketimden, ithalattan vazgeçmek isteriz. Orası görece hala aslında güçlü. Evet, tabii ki önceki dönemler gibi değil. Bu noktada faiz indirim süreci reel sektöre, KOBİ'ye, Türkiye ekonomisi çünkü aslında çok da büyük dev şirketlerden oluşmuyor. Bizim omurgamızı o KOBİ'ler oluşturuyor. Onların finansmana erişiminde ciddi problemler var. Ya orada da işte bir türlü seçici olmayı beceremedik. Özellikle pandemi sonrasında da yine faizleri o düşük seviyeye çektiğimiz dönemlerde KOBİ'lerin finansmana erişimi aslında ekonomi yönetiminin derdiydi. Ama maalesef o faiz, ucuz para döndü dövize altına talep olarak gitti. Önümüzdeki dönemde burası önemli. İstihdam tarafında ciddi problem var bence.
Yine ekonomik programa başlamadan önce geniş tanımlı işsizlik %24'lerdeydi. %32-33'lere kadar geldi. Yani manşet işsizlikten bahsetmiyorum, geniş tanımlısı. Yani çünkü gençlerde şöyle de bir durum var. O paraya çalışacağım ama ben evde oturayım, otur evladım diyor babası. İş aramayınca da işsiz sayılmıyor. O yüzden geniş tanımlı işsizlik daha önemli. O da %32, %33. Ekonomideki bütün paydaşların bu faiz indirim sürecine ihtiyacı var, özellikle reel sektörün.
Peki yani hani senaryo dahilinde burada bir genişleme olursa, hani bir miktar bir işte musluk açılırsa diyelim, onun nasıl bir etkisi olur?
Musluk o kadar açılmayacaktır. Yani şöyle, beklenen enflasyon 12 ay sonrasına yönelik %23. Politika faizi 43. Faiz indirim sürecinde de ekonomi bence hem gerçekleşen hem beklenen enflasyon karşısında pozitif reel faiz bölgesinde olmaya devam edecek. Haliyle önceki dönemler benzeri ucuz paranın yaratacağı farklı bölgelere spekülatif taleplerin oluşmasını falan beklemiyor olacağız. Para gerçekten çok lazım, çok gerekli olduğu yerlere gidiyor olacak. Ucuz para dönemi o artık yok gibi bir şey diyelim yani.